Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serinin ilk konu olan kitabımız Korku Tuncer Altınköprü'nün yazdığı Korku Tüneli Canavarlar Adası adında bir kitap. Bu kitaptan mesela ne var diyeceksiniz. Bu kitabın içindekilerden biraz bahsedeyim size. Kitabın karakteri sizsiniz. Olayları siz seçiyorsunuz. Bir adaya düşüyorsunuz ve o adadan kurtulmaya çalışıyorsunuz. Bir sürü denemeler var. Her denemeden bir sonuca çıkıyorsunuz. Ama sadece bir durum sizi kurtarabilecek. Bunu seçmeniz gerekiyor. Mesela bu kitaptan örnek vermeden size bir şey diyeyim. Düşünün, bir kitap yazdınız ve sizi uzaylılar kovalıyor. Karşıda bir ev görüyorsunuz ve de evin yanında dar bir patika var. Hangisine gitmek istersiniz? Mesela eve gitmek istiyorsanız doksan altıncı sayfaya geçin. Patikadan bittiği yere kadar o yolu izleyecekseniz yüz altıncı sayfaya geçin gibi şeyler var. Siz onları deniyorsunuz ve sadece bir sonuç doğru. Ya da birden fazla da olabilir. Diğerlerinde ölüyorsunuz. Ben bu kitabı okudum. Hepinize tavsiye ediyorum. Alın okuyun. Çok güzel bir kitap. Bir sonraki yeni serimizin videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.